Kollarımı ileri doğru uzattım. Derin bir nefes alıyorum ve avuç içlerimi tavana bakacak şekilde çeviriyorum. Şimdi kollarımı yukarı doğru gönderdim. Önce bakışlarımı yukarı gönderiyorum. Sonra da başımı arkaya doğru göndererek hafif çenemi öne doğru çıkaracak şekilde konumlandırdım. Ve dilimi de tam tavanı işaret edecek şekilde hı hı, sağa gönderdim. Şimdi buradan yavaş bir şekilde sola doğru hareket ettireceğim dilimi.
bir, iki, üç, dört, beş.
Şimdi sağa doğru gidiyorum.
bir, iki, üç, dört, beş.
Evet, şimdi aynı hareketi bu sefer ellerim göğsümde olacak şekilde gerçekleştireceğim. Önce bakışlarımı yukarı gönderiyorum. Sonra hafifçe başımı arkaya gönderdikten sonra çenemi öne doğru çıkararak boynumun biraz gerildiğini hissedeceğim. Şimdi dilini dışarı doğru gönder. Sola doğru beş saniye sayıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş.
Şimdi sağa doğru hareket ettireceğim dilimi.
bir, iki, üç, dört, beş.
Evet, bu sefer ellerimi omuzlarıma yerleştiriyorum. Yine bakışlarım tavana doğru yönlendi. Başımı da gönderdikten sonra arkaya, çenem birazcık öne doğru gitsin ve dilimi çıkarıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi diğer tarafa. bir, iki, üç, dört, beş.
Hadi birazcık boynumuzu rahatlatalım. Ellerini al, boynuna bu şekilde yerleştir. Ve ellerimizle boynumuzun arkasına masaj yapıyoruz. otuza kadar sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Şimdi bir eline göğüs kafesini yerleştir. Diğerini de boynuna bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Evet, tekrar boynuma yerleştiriyorum ellerimi ve boynumun arkasına masaj yapmaya başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, bir elim yine göğsümde, diğer elimde boynuma yerleştiriyorum ve yirmiye kadar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ve son setteyiz. Yerleştir tekrar ellerini boynuna. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, bir elim göğsümde, diğeri de boynuma yerleşti. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.